Ee, Vahide Hanım, programa hoş geldiniz.
Ay,
Ee, bugün sizinle bağışıklığı güçlendirme ve yaşam biçimleriyle ilgili sohbet edeceğiz. Sizi tanıyabilir miyim?
çok teşekkür ederim. Ee, çok teşekkür ederim Işın Hanım. Ee, tabii ki öncelikle çok e, davetiniz için, nazik davetiniz için e, tekrar e, teşekkür ediyorum. Umarım keyifli bir sohbet olur, faydalı bir sohbet olur. E, ben e, aslında
Tabii ki. Sağ olun. Değerli bilgilerinizi alacağız.
<laughs> çok teşekkürler.
Evet.
E, Ben bir tıp doktoruyum, e, farmakoloji e, uzmanıyım.
Evet.
E, Meslek hayatımın çok büyük bir kısmı e, üniversitede akademik çalışmalar yaparak geçti.
Hı hı.
otuz beş yılımı doldurduktan işte bir altı ay kadar sonra bu, bu yılın Şubat ayında emekli olarak üniversiteden ayrılmaya karar verdim.
Evet. Hı hı.
Üniversite yaşamımı sonlandırdım. Ama bu arada emekli olmadan önce de kendi yaşamımda gözlemlediğim stresle mücadele etmede başarısız olduğumu fark ettiğim için onun arayışına girmiştim ve o arada işte well-being felsefesiyle tanıştım, solunum egzersizleriyle tanıştım. E, ardından bunların e, eğitimlerini aldım.
Evet.
İşte hem well-being uzmanlığı hem de biyointegratif nefes terapileri, temel uzmanlık seviyeleri. E, ve bu beni çok e, aslında dönüştürdü.
Hı hı.
E, bu eğitimlerle birlikte e, çok farklı bir e, yaşam şekline e, döndüm açıkçası ve e, beni de çok dönüştürdü. E, şu anda hem bu felsefeyi aktif olarak sürdürüyorum hem de e, kurumsal e, grup eğitimleri verebiliyorum.
Evet.
Arzu edenler olursa bireysel eğitimler veriyorum. Ve bu şekilde bu felsefeye uygun olarak e, yaşamaya ve bilgileri paylaşmaya çalışıyorum.
Evet, çok güzel. Peki, well-being felsefesine uygun olarak yaşamak ile bağışıklık sistemimizin nasıl bir bağlantısı vardır?
Aslında çok <laughs> bağlantısı var, çok yakından ilişkili.
Evet.
Ee, şöyle yani e, well felsefesi normalde e, bizim e, bireysel olarak, yani e, bireysel derken hem fiziksel beden olarak hem zihinsel olarak hem de ruhsal olarak e, denge içinde, bütünlük içinde yaşamamızı e, önerir ve e, bunu yol göstericiliğini yapar.
Evet.
Biz de tıpta aslında bütünsel sağlık denen kavramla ilişkili ama bundan da fazlası var.
Hı hı.
İşte e, toplum içinde nasıl hissediyoruz, günlük aktivitelerimizden mutlu muyuz, ilişkilerimiz bizi tatmin ediyor mu, e, maddi yönden kendimizi güvende hissediyor muyuz? Bütün bunlar böyle bir e, çerçeve gibi e, sarmalar bu felsefenin içinde ve birbirini etkiler.
Evet.
Şimdi bu felsefe e, bağışıklık sistemiyle e, şöyle çok yakından ilişkili.
Hı hı.
E, bir kere sindirim sistemini e, bu bütünsel sağlık ya da e, yani sağlıklı olma halinin merkezinde tutan bir felsefe. Bu well-being felsefenin e, zemininde de aslında bu binlerce yıllık Ayurvedik e, koruyucu tıp protokolleri var. Yani onlar o kadar e, zaman öncesinden getirmişler.
Evet.
E, sonuçta bugün artık e, bizim eğitimini aldığımız bu Batı tıbbıyla da e, bu kavramlar tek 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 kanıtlanmaya başlandı. Yani önceden bizim de çok dikkate almadığımız şeyler. Ama şu anda bakıyoruz ki gerçekten bizim bütünsel sağlığımız, işte zihin beden dengemiz ve bağışıklık sistemimiz için gerçekten çok değerli e, uygulamalar.
Hı hı.
Dolayısıyla <clears throat> sindirim sistemi deyince, ha, önce şunu ben e, söylemek istiyorum. Bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi demek, aslında bir sistemi güçlendirmek demek, o sistemi böyle aşırı aktif hale gelmesi gibi algılanıyor ama burada öyle bir şey yok.
Evet.
Çünkü bağışıklık sistemimizi güçlendirmek demek, onu dengede tutmak demek. Yani ne baskılamamız lazım ne de aşırı aktif hale getirmemiz lazım. Çünkü ikisi de bizim için zararlı şeyler ve özellikle de stres e, çok e, bağışıklık sistemimizi hiç hoşuna gitmeyen ve onu çok kötü etkileyen bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani akut stresle hemen günlük yaşadığımız streslerde ve çok uzamış streslerde bağışıklık sistemini ya çok baskılar ya kontrolsüz bırakır ve böyle olunca da bağışıklık sisteminin mesela aşırı kontrolsüz olması da çok kötü.
Evet. Hı hı.
Çünkü onun o kontrolü kaybetmiş hali vücudumuzun kendi hücrelerine saldırması anlamına gelir.
Evet.
Ee, sürekli olarak kendi vücudumuza saldırdığı zaman da biz fark etmeden böyle uzun süre devam eden bir hani mikropsuz iltihap diyoruz, enflamasyon durumu.
Hı hı. Evet.
O devam eder. Bunun sonunda e, hiç fark etmeyiz. Bir bakarız kalp damar hastalığı olmuş, bir bakarız e, Parkinson olmuşuz, bir bakarız eklemlerimiz hastalanmış. Yani mide bağırsak sistemi sorunları olmuş, şeker hastalığımız çıkmış. Bunlar hep bağışıklık sisteminin kontrolsüz çalışmasıyla ortaya çıkan enflamasyonla e, e, ilişkilendirilebilir.
Evet.
Kanser bile olabilir aslında.
Hı hı.
Sonuçta e, bir kere bu felsefe en başta bu yaşam biçimleriyle stresimizi kontrol etmeyi, onu yönetmeyi de öğretiyor. Yani onu da ilk önce vermek istiyorum. Dolayısıyla biz stresimizi kontrol ettiğimiz zaman e, bağışıklık sistemimizi de e, çok rahatlıkla dengeye getirebiliyoruz.
Hı hı.
Yani burada söylediğim şey bağışıklık sisteminin güçlenmesi eşittir bağışıklık sisteminin dengede olması. Yani aşırı çalışması değil. Şimdi sindirim sistemi demiştim.
Evet.
Aslında e, biliyoruz ki biz sindirim sistemi bağışıklık sistemi hücrelerinin evi normalde.
Evet.
Yani vücudumuzdaki bağışıklık hücrelerimizin neredeyse yüzde sekseni bağırsaklarımızın çeperinde, orada burada hani gelen e, şeyleri, yabancı molekülleri e, gözlüyor.
Evet.
Dolayısıyla biz e, sindirim sistemimize ne kadar iyi bakarsak bağışıklık sistemimizi de o kadar dengede tutmuş, onu aşırı alevlendirmiş olmuyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir e, bağlantımız var. Şimdi bu Ayurvedik e, felsefede e, sindirim sistemi sağlığına yönelik e, bazı gündelik rutinler var. Böyle koruyucu uygulamalar gibi.
Hı hı.
E, mesela ben her sabah ne yapıyorum? Yani sabahleyin kalktım.
Evet.
<laughs> Bunları hepsini uyguluyorum.
<chuckles> Ne güzel.
E, burada böyle hani D vitamini al, C vitamini al gibi değil de daha çok böyle herkesin yaşamına uyarlayabileceği pratik şeyler aslında.
Evet.
Onları e, söylemek istiyorum.
Evet.
Ben de uyguladığım için aslında çok da değerli. Şimdi sabah kalkınca e, dil üstü temizliği diye bir şey var.
Hı hı.
Ben de bunu bu felsefeye girince öğrendim.
Evet.
Kalkıp işte lavaboya gidiyorsunuz. E, lavaboyu yüzünüzü yıkadıktan sonra diş fırçalamadan önce ilk yapmamız gereken iş şu e, dilimizin üzerini bir dil toksin sıyırıcı aparatlar var.
Evet.
İnternette de satılıyor. Onlarla ya da ben uzun süre böyle bir yemek kaşığının ters kısmıyla şöyle e, dilimin üzerini temizliyorum.
Evet.
E, onun hemen ardından e, böyle bir yemek kaşığı susam yağı, ben susam yağını çok severim. Onu ağzıma alıyorum ve çalkalamaya başlıyorum. Böyle minimum beş dakika, maksimum otuz dakika gibi.
Evet.
Şimdi sadece bu iki uygulama bile e, kanıtlanmış ki bizim e, sindirim sistemi sağlığımız için çok önemli uygulamalar. Bir kere dilimizin üstünü temizleyerek o gece boyunca e, biriken mikroorganizma topluluğunu, işte kolonize olmuş bakterileri veya yediklerimizin, dişlerimizin arasında kalmış böyle toksik metabolitler, atıklar, onları tekrar mide bağırsak sistemine göndermeden dışarı atmış oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Ağzımızda yağ çalkalayarak da aynı şekilde o yağ bütün mukozayı, dişlerimizin etini, diş şey, plakları vesaire engelleyerek temizliyor ve diş eti sağlığına yardımcı oluyor.
Evet. Evet.
Ve ikisiyle böyle ben hatta yağ çalkalamadan hemen sonra tekrar dilimin üstünü temizlerim. Sonra dişlerimi fırçalarım, bitiririm.
Evet.
Şimdi bununla bugün şu gösterilmiş, bizim ağzımızdaki mikrobiyata, hani bizim vücudumuzun her yerinde mikroorganizma toplulukları var.
Evet.
Bakteri, virüs, mantar. Biz bunlara mikrobiyata diyoruz.
Hı hı.
Bağırsaklarımızdaki mikrobiyata da, mikrobiyata ağzımızdaki mikrobiyatadan etkileniyor.
Evet.
Dolayısıyla biz sabahları bu zararlı tabakayı atarsak, böylece bağırsaklarımızdaki o sağlıklı oluşumu eğer sağlıklı hale getirmişsek e, korumuş oluyoruz, engellemiş oluyoruz.
Evet.
Bu çok e, değerli uygulamalar bunlar.
Hı hı.
E, onun dışında e, ılık limonlu su içiyorum. Hatta ben bu ağızda yağ çalkalarken o otuz dakika şöyle denir. Ne yapacağım ben? Hani otuz dakika oturup onu mu çalkalayacağım? <laughs> Öyle bir şey yok tabii ki.
Evet, doğru.
Ya mesela yağ aldınız ağzınıza, isterseniz günlük kıyafetlerinizi hazırlayın, mutfağa gidin, işte ben ılık limonlu suyumu hazırlıyorum, e, bulaşık makinesini boşaltıyorum, işte günlük yapacağım çiçeklerime su veriyorum falan, o onu yaparken o aktiviteleri yapıyorum.
Evet.
Sonra o yağı bir de bir peçeteye tükürüp, yani lavaboya değil, peçeteye tükürüp e, çöpe atıyorum.
Evet. Evet.
Sonra şöyle bir e, dört yüz elli mililitrelik şeyim var benim, e, cam bardaklarım.
Hı hı.
Evet.
Ilık olacak yalnız. Bu e, ılık e, suyu gün boyunca yudumlamak e, well-being felsefesinde de çok önemlidir. Aslında gerçekten çok önemli. Çünkü o ılık su e, hem e, vücudumuzu sürekli olarak e, hani e, susuz bırakmamış oluyoruz. Ilık olduğu için sindirim sistemimizi yormadan bu işi yapmış oluyoruz ve lenfatik drenajı da canlandırmış oluyoruz.
Evet.
Bütün bunlar hep bağışıklık sistemimizle ilgili.
Hı hı.
Ve e, bir de limonlu olması e, asitik şey, ben bazen organik sirke de olursa sirkeli de yapıyorum onu. Mesela çok güzel elma sirkeleriyle e, yarım limon sıkabilirim veya bir iki yemek kaşığı sirke.
Evet. Evet.
E, bunu e, içiyorum o boş mideme. Ben hatta yarısını içerim, e, sonra kenara koyarım. Şimdi ılık limonlu su, e, dilimizi güzelce temizledik. Orada o tat reseptörleri, tomurcuklar açıldı. E, onunla aldığımız her şeyin tadına daha kolay varıyoruz.
Evet.
Ve o ılık limonlu suyla temiz bir ağızdan mideye bir kere sabahleyin tertemiz bir su gönderiyoruz.
Evet.
E, karaciğeri çalıştırıyoruz. Safra salgılanıyor. Midenin asiditesi bir kendine geliyor. Yani o limonun oradaki etkisiyle. Ama aslında limonun e, veya sirkenin asit e, sonuç olarak kanımızın alkali olmasına neden olur. Yani oradaki reaksiyonlar e, zinciri öyledir. Dolayısıyla sabahleyin ılık limonlu suyu içince biz kısa bir sürede olsa kanımızı alkali hale getiriyoruz. O da istenen bir şeydir biliyorsunuz sağlığımız için.
Evet. Evet. Tabii.
Dolayısıyla böyle bir e, faydası var. Sonra otururum, suyumun yarısını içtim. E, solunum egzersizleri var. Bu ayır şeyde e, well-being felsefesinde e, solunum egzersizleri de başlı başına bizim e, bağışıklık sistemimizi güçlendiren e, bir uygulamadır.
Evet. Evet.
Neden derseniz e, şöyle söyleyeyim. <coughs> Doğru solunum yapmak e, ve solunum egzersizlerini uygulamak e, bizim e, vagus sinirimizi e, ya da parasempatik sistemi aktive eder.
Evet.
E, özellikle onu aktive edecek şekilde yaptığımız zaman ve vagus sinirimizin aktive olması demek, o bizim doğrudan doğruya aslında e, bizi mutlu eden, bizi e, sağlıklı olmaya sevk eden, e, sindirimi kolaylaştıran ve bağışıklık sistemi hücrelerine de dur demeyi bilen bir sistemdir o. Çünkü bizim vücudumuzda böyle değişik şekillerde iltihabi oluşumlar olabilir.
Hı hı.
Hani kana e, bir takım toksik şeyler salınabilir.
Evet.
İşte bu e, vagus e, bağışıklık sistemi hücrelerine der ki dur, yeter. Hani daha fazla zarar verme. <laughs> Dolayısıyla o vagusu aktive ettiğimiz zaman e, çok bağışıklık sistemimiz için düzgün bir iş yapmış oluyoruz.
Doğru.
Ee, yani solunumla ilgili e, doğru solunumu burada vurgulamak istiyorum. Çünkü onu da e, çok önemsiyorum ben.
Evet. Hı hı.
Bir kere su alıp verirken burnumuzdan nefes alıp vereceğiz. Ağzımızı kullanmayacağız. Ee, yavaş solunum hızımızı yavaşlatacağız. Ee, özellikle dakikada beş buçuk altı solunum hızına geldiğimizde e, çok e, iyi bir iş yapmış oluyoruz. Kalp damar sağlığımız için işte vagusumuzu aktive ederek, otonom sistemi dengeye getirerek vücudumuzun e, stresle mücadelesini e, kolaylaştırmış, güzelleştirmiş oluyoruz ve böylece bağışıklık sistemimiz için de iyi bir şey yapmış oluyoruz.
Evet. Hı hı.
E, bunları yapıyorum. Bir de diyaframı etkin kullanmak diye bir şey var. Bizim böyle e, göğüs karın organlarını ayıran bir diyafram organımız var, biliyoruz tabii ki.
Evet. Hı hı.
O diyaframı böyle rahat bir şekilde kullandığımız zaman e, hem karın organlarına masaj yapıyoruz hem de vagus onun içinden geçer. Bu vagus siniri bizim böyle e, kafamızın arkasından kafa çifti, onuncu kafa çifti olarak çıkar ve bütün vücudu dolaşır. Boyundan işte kalbe gider, mideye gider, bağırsaklara gider falan. Diyaframın içinden geçerek gider oraya bağırsaklarımıza.
Evet.
O diyaframın hareketiyle biz aslında ona birazcık masaj yapıyoruz.
Hı hı.
Hem orada lifleri de var, onları da uyarmış oluyoruz. Ve bu hareketlerin e, çoğunun e, sonuçta yani ulaşmaya çalıştığı şey vagusu uyarmaktır. Vagal tonu arttırdığımız zaman biz gerçekten bağışıklık sistemi e, güçlü, dengede ve sağlıklı bireyler olarak yaşarız. E, Burun solunumu, solunum hızımı yavaşlatıyorum. Diyaframımı e, devreye sokacak egzersizleri bir beş dakika falan yapıyorum mesela bunu. Ardından e, vagusu doğrudan uyaran egzersizler var. İşte Bhramari nefesi gibi. Hımlama, hım sesi çıkararak solunum egzersizi. E, bunu yapıyorum. E, ardından da şeye oturuyorum, <laughs> meditasyon yapıyorum. Yani e, minimum yirmi dakika, e, bazen günde iki defa yirmi dakika, otuz dakika gibi.
Evet.
Böylece bu zihni dinlendiren teknikler bunlar. E, meditasyonla birlikte stresimi kontrol etmeyi öğrenmiş oluyorum ve e, indirekt olarak da bütün bu hareketlerle e, bağışıklık sistemim için çok güzel işler yapmış oluyorum aslında.
Evet.
Çünkü ben böyle e, stresini kontrol eden, e, reaksiyonlarında daha dengeli, e, böylece sindirim sistemi sağlığımı korumuş olan e, dengede bir insan olarak bağışıklık sistemini de dengede tutmuş oluyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
E, bu arada sirkadyen ritmi vurgulamak istiyorum. Özellikle bağışıklık sistemi için şunu söylemek istiyorum.
Evet.
E, bizim aslında sirkadyen ritim dediğimiz, yani bu da şeyden e, günlük rutinlerden biridir. Yani sirkadyen ritimlere göre yaşayalım. E, gün ağarınca uyanalım, e, gün kararınca da çok geç kalmadan yatalım.
Evet.
Çünkü gece gündüz ritmi bizim sirkadyen ritmimiz.
Evet.
E, gece eğer makul bir saatte yatağa gidersek, yani on on bir gibi ve e, işte sabah gün ışıyıncaya kadar e, güzel kaliteli bir uyku uyursak, o zaman e, biz vücudumuza ve beynimize e, çöpleri boşaltması için, hani detoks yapması için ve onarılması gereken hücreleri onarması için de bir fırsat vermiş oluyoruz.
Evet. Evet.
Özellikle melatonin, biliyorsunuz uyku hormonu aslında gece uykuda e, yükselir. Ama melatoninle birlikte mesela büyüme hormonu veya prolaktin hormonu.
Evet. Evet.
Bunlara ben e, üç silahşörler diyorum.
Hı hı.
Bu üç hormon gece biz uykudayken onlar seviyeleri yükselir ve el ele verirler. Ne yaparlar biliyor musunuz? Bağışıklık sistemi hücrelerini, özellikle lenfosit dediğimiz, e, onları kan dolaşımından e, derler ki herkes evine gitsin.
Evet.
İşte lenf nodlarına, bağırsak şey e, kan damarlarının uç noktalarına falan.
Evet.
E, oraya giden bu bağışıklık hücreleri şu yapar. E, gündüz karşılaşılan yabancı e, şeyler, cisimler. Neydi bunlar? İşte aynı bizim istihbarat teşkilatımız gibi. Ben ona benzetiyorum. Yani işte bunun e, Renault arabası vardı, bunun kırmızı saçı vardı, bunun bilmem şusu vardı.
Evet.
Kalıcı hafızaya geçirirler. Yani veri tabanını işlerler. Bir dahaki sefere karşılaştığımızda onları tanıyalım diye. E, onlara uygun silah yaparlar. Hani antikor diyoruz ya, onları etkisiz kılmak için o antikorlar gece üretilir.
Evet.
Gündüz olunca bu melatonin, büyüme hormonu, prolaktin e, tekrar seviyeleri düşer.
Evet.
Gündüz kortizol ve sempatik sistem tekrar aktifleşir.
Hı hı.
Bağışıklık sistemi hücrelerini tekrar dolaşıma gönderirler. <laughs> İşte bir şeyler var mı oralarda bakın diye. E, böyle bir e, haşır neşir olan bir sistem aslında ve sirkadyen ritme göre o saatlerde uykuda olursak işte bu işlerin hepsi gerçekleşebilir.
Bakın diye. Evet.
Ama o saatlerde uykuda olmazsak o zaman bağışıklık sistemi de bu işleri yapamaz ve vücudumuzda uzun vadede bir e, toksik yük birikir açıkçası Işın Hanım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, aslında bunlar böyle çok basit görünen uygulamalar ama her birini böyle tek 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 özenle uygulamaya e, çaba gösterirsek e, hem bütünsel sağlığımız için hem de bağışıklık sistemimiz için çok güzel işler e, yapmış oluruz diye düşünüyorum.
Evet. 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 Ne kadar güzel anlattınız.
Hızlı mı konuştum bilmiyorum.
Yok, harika, çok güzel. Evet, sanıyorum hiç kimse unutmayacak.
<laughs>
O kadar değerli ve güzel bilgiler ki. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet.
E,
Ha, buyurun. Bağışıklık güçlendirici remedi önerir misiniz?
Valla şöyle, e, ben bu arada birkaç tane daha vagusu uyaran egzersizden bahsedeyim. Çünkü vagus gerçekten o kadar değerli ki.
Evet.
E, ondan sonra da birkaç remedi var. Onu da söyleyeyim. Bilmiyorum vaktimiz var mı? E, ne kadar geçtik?
on dakika daha var. Evet.
Tamam, peki. Ee, şimdi sabahleyin kalktığımızda o e, dil üstü temizliği yaptıktan sonra e, dişlerimizi fırçalıyoruz ya, o fırçaladıktan sonra şöyle bir hafif öğürme refleksi yapar gibi fırçayı dil köküne doğru götürüp gerçekten kendimizi öğürtebilirsek eğer, o e, çok değerli bir e, vagus uyarıcısı.
Evet. Evet.
Bu diyaframı da kasarak o refleksle hem de boyun kısmında onu yap, mesela her sabah onu yaparım, yapabilen ya da suratımıza böyle buz gibi soğuk su çarpmak veya duşumuzun son beş on saniyesinde soğuk suyla duş almak.
Evet. Evet.
Mesela bunlar da, bunlar aslında şeyden geliyor, dalma refleksinden. Böyle suya birden dalınınca aslında o e, soğuk suyla haşır neşir olunduğu zaman e, birden bizim sempatik sistemimiz aktifleşir, böyle kan basıncımız ani yükselir ama sonra vagus o kadar aktive olur ki kan basıncımız düşer, kalp hızımız yavaşlar.
Evet. Evet. Hı hı.
O yüzden yüze böyle soğuk su çarpmak çok e, değerli bir şey. E, onun dışında bu hımlamak, gün içinde böyle hım şeklinde ses çıkarmak. Bu da e, çok değerli.
Evet.
Hem burunda nitrik oksit salınımını artırarak da bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Hı hı.
E, bol bol şükretmek, e, şarkı söylemek, e, soluk veriş hızımızı alış hızımızdan daha uzun tutmak. Yani mesela üç saniyede nefesimizi alıyorsak altı saniyede vermek. Ya da üç saniyede alıp biraz tutup biraz sonra vermek. Yani nefesi tutmak ve soluk veriş hızımızı artırmak da hep vagusu güçlendirici şeyler. Çünkü biz soluk alırken sempatik sistemimiz aktiftir. Soluk verirken vagusun içinde olduğu parasempatik sistem aktiftir.
Evet. Evet. Doğru.
Bunu gün içinde yapmak. Mesela üç yüz altmış altı nefesi diye ben Instagram'da postumda da paylaştım. üç sayıp al, altı sayıp tut, altı sayıp ver.
Hı hı.
Muhteşem bir şey vagusu uyarmak için. Ee, bazı sesler, mesela e, Mozart'ın beş yüz kırk beş numaralı ya da dört yüz kırk sekiz numaralı piyano sonatları, bunlar vagusu uyaran titreşimler e, içeren sonatlarmış. Bunları dinlemek mesela gibi.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, benim unuttuğum bir şey var mı? Şuraya da not almıştım. Ha, kulak ve göz es-, e, egzersizleri çok değerli. Şimdi bizim e, şu anda tıpta da kulak iç kısmı, tragus dediğimiz şu kısmı, e, biliyorsunuz akupunktur noktaları oralarda vardı.
Evet. Evet.
Oralara elektrotlar yerleştirilerek e, vagus uyarılır ve mesela epilepsi dediğimiz hani nöbet geçiren hastaların e, tedavisi için, e, tedaviye direnç gösteren depresyonlu hastalarda o bölgeler uyarılarak tedavi edilmeye başlandı.
Evet.
Biz bunu kendimiz yapabiliriz. Böyle benim şimdi kulaklığım var ama e, ellerimizi kulaklarımızın o iç kısmına koyup öne, arkaya, yukarı böyle beş on saniye gerdirerek masaj yapmak veya kulak kepçelerimize masaj yapmak mesela buralar vagusu uyarmış oluyoruz, nefes veriyor.
Evet. Evet. Evet.
Göz egzersizleri yapmak, mesela bir uzağa bakmak bir yakına, bir uzağa bir yakına ya da e, otuz altmış saniye sağ gözümüzü şöyle mesela başımızı hiç kıpırdatmadan önce sağ tarafa bakıyoruz. Gözümüz aynı pozisyonda. otuz kırk altmış saniye sonra getiriyoruz. Sonra sol tarafa bakıyoruz. Bunu isterseniz şöyle elinizi enseye koyarak da yapabilirsiniz. Ben genellikle yatıp yastığı başımın altına koyuyorum.
Evet.
Çok güçlü bir dengeye getirici. Yani bunu yaptığınız zaman mesela şöyle sağa baktınız. Çünkü gözün kaslarını e, innerve eden dediğimiz çalıştıran sinirler, okülomotor sinirler parasempatik sinirlerdir.
Evet.
Vagusun içinde olduğu sistem.
Evet.
E, bir iş çekme hissi olur. Deneyin bakın bugün. Şu gözünüzü, başınızı hiç oynatmadan önce mesela sağa doğru getirin.
Olur.
Orada bir süre tutun. Böyle bir rahatlama hissi olabilir. Ben genellikle gözümü normale getirdiğimde yaparım. Sonra diğer tarafa yapın. Mesela bunlar çok güçlü otonom sistem gelen vagusu aktive eden egzersizler çok güzel. Onun dışında remedi derken e, bence gün içinde e, böyle bir takım bizim Ayurveda baharatları kullanmayı çok sever.
Evet.
Ayurvedik detoks çaylarımız vardır. Mesela kimyon, kişniş, rezeneden oluşan e, bir litrelik suya işte bir tatlı kaşığı karışım olarak işte kimyon, kişniş, rezene öğütülmüş. Onu katıp gün içinde sıcak yudumlayabilirsiniz.
Hı hı.
E, zencefil ve zerdeçal çok değerli. Mesela ben kendim zerdeçalı çok kullanıyorum. E, ne yapıyorum? Zerdeçal zaten antioksidan, antienflamatuar, bağışıklık güçlendirici. E, onu e, karabiberle karıştırıyorum.
Evet.
Örneğin bir ölçek zerdeçalsa dörtte bir ölçek karabiber emilimini artırıyor çünkü zerdeçalın içindeki kurkuminin.
Evet.
E, eğer tadını beğenmezseniz bal koyabilirsiniz birkaç kaşık ham bal.
Hı hı.
E, zeytinyağı, yağ emilimini artırıyor çünkü onun. Onu böyle bir macun haline getiriyorum ve bir e, saklama kabında, buzdolabında her gün bir tatlı kaşığı yiyorum mesela ondan. O çok e, güzel bir e, koruyucudur. E, zerdeçal değil, sadece onun içindeki etkin madde kurkuminden de yapabilirsiniz. Kurkumin toz olarak satılıyor. O zaman e, yani bir çay kaşığı almak yeterli.
Evet.
Hani e, karabiber, balla yapılan bir şey.
Evet.
Ya da mesela e, taze zencefil dilimleri, e, beş altı tane, e, bir tarçın çubuğu, beş altı karanfil, beş altı e, karabiber topu, beş altı kakule e, ve başka aklıma gelen, bunları böyle kaynatıyorsunuz suyla çay şeklinde yirmi dakika boyunca.
Hı hı. Evet.
Bu taze zencefil çayıdır. Onu da gün içinde bir fincan içebilirsiniz mesela. O zencefilin kanı sulandırıcı etkisi var. O yüzden çok fazla aşırı derecede içmemek lazım. Kendiliğinden karanfilden yapabilirsiniz. Mesela karanfili öğütüp E, onu da balla karıştırarak e, bir çay kaşığı alarak çok güzel antibakteriyel e, etkisi var.
Evet.
Hem e, üst solunum yollarını e, koruması anlamında.
Evet.
E, bu tarz remedilerle e, aslında bağışıklık sistemimizi koruyabiliriz. Şimdi bir de kışta olduğumuz için bu sıcak sıcak e, bu çayları değişik şekillerde, ben e, zencefil çayını çok seviyorum.
Evet.
E, onu bir ara o kadar çok içtim ki e, dedim yeter, hani <laughs> bu kadar da olmaması lazım.
Evet.
Arada değiştirmek lazım. E, kimyon, kişniş, akşamları mesela sadece kakule içeren sıcak çay yaparım. Kakule e, melatonin içeriği de yüksektir. O yüzden e, rahatlatır, hani uykuya geçmeyi kolaylaştırır.
Evet.
Böyle e, böyle remediler önerebilirim.
Hı hı.
Diğer taraftan tabii ki D vitamini, e, çinko seviyelerimiz falan bağışıklığımız için çok önemli.
Evet. Hı hı.
Onları da kontrol ettirerek e, sağlığımızı sürdürebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim değerli sohbet için.
Ben çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Umarım faydalı e, bir e, sohbet olmuştur e, Işın Hanım. Tekrar e, iyi akşamlar diyorum.
Çok yararlı oldu. Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, sevgilerimle.
Umarım. Ben de aynen. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.